Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlere bir ufaktan Farming Tales oyununu anlatacağım. Oyun içinde böyle gezebiliyoruz. Kendi bir tarlamız var. Sonsuz etkileşimi olan, bir sürü güzel yeri olan, farklı farklı isteyenin hayvan beslediği, isteyenin çiçekle, böcekle, bitkiyle uğraştığı bir sistemi var. Bunun dışında multiplayer mod getirmeyi planlıyorlar. Muhtemelen birbirimizin tarlasına gidip onunla ilgilenebileceğimiz falan bir sistem gelecek. Bu da çok tatlı olur diye düşünüyorum. Yani iki arkadaşın gelecek, böyle zıplayıp hoplayıp oynayabileceksin. Bu bile hoş. Böyle ufak platformlar falan eklemişler böyle tatlılık olsun diye. Bunun dışında arkadaşlar örneğin burada mesela ben odun kesebiliyorum. Muhtemelen baltam varsa odun kasıyorum. Odunla belki bir yapı kuruyorum ya da odunları satabiliyorum oyun içinde. Bir sürü farklı etkileşimi var. Ana tokenlarımız S E S T ve C B T diye iki ayrı token ve en çok kullandığımız materyaller de oyun içinde food ve water. Food ve water'ı token'ını alıyoruz. Yaptığımız her işlemde food ve water ödüyoruz. Dolayısıyla kendi içinde bir yakım sistemi oluşturuyor. Öyle her hareketi yapmak çok mantıklı olmuyor. Bir de burada bir marketi var. İlla N F T'leri Atomic Hub üzerinden değil buradan da satın alabiliyoruz. Böyle bir yer var. Şimdi oyunun içine daha fazla girmek istemiyorum. Oyunun R O I süresinden ve nereye gittiğinden, son olarak da oyunun daha ekstra pozitif yanlarından bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar ortaklarına geldiğimizde işte Taco, Unlinked, Wax, zaten bunları Unlinked'da da söylemiştim. Bunlar ortaklar birlikte iş yapıyorlar diye. R O I süresini çok hızlı bir şekilde anlatıp geçeceğim arkadaşlar. Zaten bu tarafı çok iç açıcı değil oyun tarafından. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu dosyayı size atacağım. Bu dosyayı aldığınızda linkine tıkladığınızda dosya deyip kopyasını oluştur diyorsunuz. Böylelikle bu dosyayı kendiniz alıp istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. Yoksa düzenleyemezsiniz. Burada mavi alanlar var. Bu sadece mavi alanları değiştirmeniz gerekiyor öncelikle. Son olarak da arkadaşlar burada Alcor'a gidip farming yazarsanız iki token da çıkıyor. S E S T ve C B T tokenları. Bu tokenların fiyatlarını alıyorsunuz. Buraya ekliyorsunuz. Ondan sonra ben bunu Rare Silo ve e, Rare Sheep üzerinden dört tane yazdım. Buraya da Rare Silo yaptım. Rare Silo'yu basitçe anlatayım. Ben Common Silo'daysam daha fazla kaynak harcıyorum. Hareket ederken, bir şeyler yaparken. Rare Silo'daysam daha az kaynak harcıyorum. Benim gelirimi artırıyor. Rare Silo'yu satın aldığınızda artı dört tane de coin aldığınızda günlük bir wax bırakıyor arkadaşlar. Peki bu hani bunları aldık da ne kadar aldık? O tarafı da hemen anlatayım. Geldik arkadaşlar. Şu anda sheep'ler, Rare sheep'ler yirmi beş wax civarlarında. Dolayısıyla burası ediyor size yüz wax. Sonra stable almamız gerekiyor her birisi için. Burada Common Stable'ı tercih edeceğiz. Oyunda elliden fazla stable kurabiliyoruz. Common Stable'lar sadece bir yer kaplarken Rare'lar iki yer kaplıyor falan. Başka hiçbir efekti yok. O yüzden elliden fazla stable almayacaksanız çok da gerek yok başka bir şey satın almanıza. Rare falan almanıza yani. dört tane de stable aldık. Toplamda iki yüz wax harcadık. Bir de siloya bakalım. Bir de Rare Siloya bakalım şuradan. Burada da arkadaşlar on beş wax harcıyoruz. Yani iki yüz on beş iki yüz yirmi wax'a günde bir wax'tan yaklaşık iki yüz günlük bir R O I süresi çıkıyor. Bu kötü olan tarafı. Muhtemelen de şu an yeni yatırımcının girmemesine sebep olan taraf. Şimdi geçelim iyi taraflarına. Oyunun iyi yanlarına. Bir kere arkadaşlar oyun aynı Alien Worlds gibi çok uzun vadeli bir oyun. Bunu da nereden anlıyoruz arkadaşlar? otuz altı nokta yedi milyon dolarlık hacim çevirmiş. Şu anda WAX'ta iddiaya girebilirim. Bu seviyelerde hacim çeviren maksimum gelmiş geçmiş oyun sayısı on tane falandır. Yani bugün örnek verelim. Şu anki en meta oyun ne mesela? B C Brawlers. Yeni çıkmış bir oyun evet ama yine de bir bakalım ne kadar hacim çevirmiş. dokuz milyon hacim çevirmiş. Yani yanından bile geçmiyor. Nereden baksan üç üç buçuk katlık bir fark var. Ve bu WAX'ın kendi oyunu. Yani tabii ki zamanla belki B C Brawlers da tutunacak ve o noktalara gelecek. Gelemez diye bir şey yok. Hani bu da en yükseği amaçlayan oyunlardan birisi. Ama burada şunu anlamış oluyoruz. Oyun hedef olarak en tepeyi hedefleyen ve diğer bizim oynadığımız, oynadın hop on günde oyunu aldın ondan sonra kar ettin, zarar ettin, oyun bizi dolandırdı falan oyunlarından tamamen farklı. Şimdi gelelim Farming Tales'ın diğer muhabbetine arkadaşlar. Farming Tales öncelikle adamların şöyle bir hedefi var. İtalya'da yaşıyor bu oyunun yapımcısı ve kendisinin bir çiftliği var. Tabi bu yüzde yüz doğru mudur bilmiyorum ama bütün amalarında, yani konuştukları işte oyuncuların soru sorduğu ve onların cevap verdiği yerlerde tek bahsettikleri şey, yani sürekli konuyu getirdikleri şey, gerçek hayatta ben kendi ürünlerimi bu tokenla satacağım. Yani Web üçe bundan üç yıl dört yıl sonraki gelecek yeniliklere adapte olmaya çalışıyorlar. Dünyanın bu tarafa döneceğini, herkesin her şeyi tokenla satın alacağı o hikaye vardır ya, hani muhtemelen yirmi otuz yıl sonra gerçekleşme ihtimali yüksek olan ama insanların böyle üç beş yıl sonrasına daha da hype'lı olduğu. Bunu şimdiden yapmaya çalışıyor bu adam ve diyor ki ben başka ülkelerdeki insanlarla bile gidip anlaşıyorum şu anda. Özellikle kendi kullanıcıların muhtemelen yoğun olduğu ülkelerde oradaki çiftlik sahipleriyle falan anlaşıp daha sağlıklı ve dolayısıyla daha ucuz aynı zamanda da, çünkü daha çiftlikten çıkan bir malı direkt satmalarına sebep olacağı için ürünleri tokenla alabileceksiniz diyor. Böyle bir sistem kuracağız diyor. Adamların amacı bu. Tamam, bu da bir hayal, güzeldir. Unlinked'da da Kickstarter vardı. Okey, bunu da koyduk kenara. Şimdi geldim sizin ilginizi çekebilecek şeylere. Oyunun nasıl bir içeride yatırımcısı var, bunu basitçe size hemen bir iki tane örnekle anlatıyorum. Yel değirmeni ve şeker rafinerisi gibi bazı daha özel N F T'ler satılmış açık artırma ile. Bunların bir tanesi on sekiz bin dokuz yüz WAX'a, diğeri de on sekiz bin altı yüz WAX'a açık artırmada satılmış arkadaşlar ve bunlar token olarak, S E S token olarak satılmış ve muhtemelen yakılacak tokenlar. Yani içeride çok ciddi bir yatırımcı var. Zaten otuz altı nokta yedi milyondan bunu görüyoruz. Üstüne böyle bir sistemde olduğunu da arka planda bunu da bilin diye ekledim. Diğer tarafından da asıl ilginizi çekecek kısma geliyorum.
yirmi Nisan ve yirmi dört Nisan'da pet satışları olacak. Sadece köpek satacaklar bu sefer. Yüzerşer tane satacaklar. Toplamda iki yüz tane ve bunları da token'la satacaklar. Tahmini olarak fiyatı da elli dolar olacak. Bu sebepten token hold edilebilir mi? Sorulardan birisi bu. Şu anda düşükse eğer fiyatı, biraz kurcalanıp S E S token'ın geçmişine falan bakılıp bu düşünülebilir. Bunun da dışında oyuna yakın zamanda bir yenilik getirecekler. Haftalık görev sistemi gelecek. Senin tarlan vesaire, işte çiftliğin, hayvanların daha gelişmiş ve farklı farklıysa muhtemelen sana haftalık diyecek ki işte üç tane yumurta, beş tane un bana ver ya da şu yemeği yap bilmem ne, artık nasıl bir yenilik getireceklerse. Dolayısıyla da çiftliği geniş olan insanlar bu haftalık görevlerden faydalanıp R O I sürelerini kısaltacaklar. Çiftlikleri daha dar, daha tek düze olan insanlar da ne yapacaklar? Marketten farklı farklı şeyler satın alacaklar. Çünkü ne dedim? İçerideki yatırımcısı ciddi şekilde oyunu destekliyor. Oyun yaklaşık bir yılını doldurmak üzere ve hala ayakta giden, daha da yenilikleri yapılan bir oyun. Dolayısıyla da bu taraftan bana token hold etmek, özellikle yeniliklerden önce böyle fiyat düşükken token hold edip yükseldiğinde satmak ya da işte oralardan oyuna girmek, düşükken oyun içi satın alımlarla vesaire girmek mantıklı olabilir gibi geliyor. Onun dışında burada hani verebileceğim en mantıklı örnek Alien Worlds örneği. Aylardır ayakta kalan ve iyi paralar kazandıran bir oyun. O açıdan yürümeye çalışıyor. Ben bireysel olarak yatırım yapmayı şu anda düşünmüyorum. Sadece token hold etmek ve satışlarına katılmak gibi niyetlerim var. Onları daha detaylı araştıracağım. Bunun sebebi de yani üç bin beş bin dolar yatırmadan, hayvan gibi çiftlik kurmadan, günlük otuz kırk elli yüz wax kazanmadan bana çok mantıklı gelmiyor vaktimi böyle bir işe ayırmak. Çünkü benim günlük daha fazla para kazandığım işlerim var. Ama yine de benim çok param var, ben güvenli işler istiyorum, çok fazla anlamıyorum bu işlerden kafasında bir insan varsa bu tarz işlere yönelebilir. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Buradan sonra sizin araştırmanıza kalmış. Dediğim gibi artılarıyla eksileriyle anlattım. Özellikle güncellemelerini takip etmenizi öneririm. Pet satışını yirmi Nisan'daki ve yirmi dört Nisan'daki satışları bakmanızı öneririm. Bir de çekilişimiz var arkadaşlar. Discord'a gelip çekilişten haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.